Evliyahumut tağut, tağutun evliyası, hiçliğin, boş şeylerin, boş şeyleri tavsiye edenlerin evliyası. Yani şeytanın, akıl çelenin evliyası demek oluyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz değerli dostlarım. Şimdi bu misyonerlerin fısıldadıkları fitnelerden bazı örneklere yer vereceğim. Öncelikle konuşmalarına başlarken mutlak suretle kullandıkları kelime veya kısa cümle örneklerini de sıralamak isterim. Ayrıca daha önceki videolarımda bunların asla eûzü besmele çekmediğini de belirtmiştim. Çünkü satanizm, luciferizm yani iblise tapma gibi bir tür inanca sahip olduklarından asla şeytana lanet okuyamıyorlar arkadaşlar. Allah'ın adını da zikredemiyorlar. Allah demeyi tercih edemiyorlar. Çünkü Alah diyorlar. Dikkat edin, hepsi Alah der. Çünkü Yahudiler de Alah kelimesini kullanır. Bunlar Yahudi Alah kelimesini kullanarak Allah dememiş oluyorlar. Ve Allah'la kulu aldatmak ayeti var Kur'an-ı Kerim'de. Bunların yaptığı budur değerli dostlar. Size Allah, İslam, Rab diyor bir yandan, öbür yandan Anunnaki, Simülasyon, Matrix diyor. Ne alakası var Kur'an'la, İslam'la bunların? Buradan yakalayabilirsiniz değerli dostlar. Evet, şimdi o kelime ve kısa cümle örneklerini sıralamaya devam edelim.